Merhaba. Keto çilek reçeli olur mu demeyin. İçinde şeker yok. Mis gibi reçelimiz var. Evet, keto. Nasıl olduğunu birazdan anlatacağım. Ama rengine, dokusuna, bir kavanoz reçelime bir bakar mısınız? Mutlaka deneyin derim. Önce çilekleri yıkıyorum. Tertemiz olmuş çilekleri önce yeşil kısımlarını kesiyorum. Boyutları çok büyük olmadığı için ortadan ikiye kesmem yeterli oluyor. Ben reçelde çilekleri taneli olarak görmeyi seviyorum. Böyle ezilmiş sevmiyorum. O yüzden ikiye ayırarak bütün bir tencereyi hızlıca gördüğünüz gibi dolduruyorum. Yapacağımız işlem çok basit. Kullandığım şey Rossmann'ın eritritolü. Bu eritritolü sanki çileğin üzerine kar yağmış gibi döküyorum. Kullandığım 5 klasik yemek kaşığı eritritol, yaklaşık 1,5 kilo ayıklanmış çilek için. Sadece 5 yemek kaşığı eritritol. Üzerini kapatıyorum ve çileği güneş görecek bir yere alıyorum. İçine başka hiçbir şey katmıyorum. Güneşte durması ve kendi suyunu salmasını bekliyorum. Yaklaşık bir saat sonra bir kısım suyunu saldı. Şimdi tencereyi hafifçe eğiyorum ve siz suyunu görüyorsunuz. Şimdi biraz daha bekletiyorum. 4-5 saat güneşte beklemesi bir ön pişirme gibi oluyor ve tencerenin altını görüyorsunuz. Müthiş çilek kendi suyunu saldı. İçinde sadece 5 yemek kaşığı eritritol var. Çilek taneleri gayet kendinden emin. Şimdi ocağa alıyoruz. Ocağın altını yakıyorum. Ve kısa süre içerisinde adım adım bütün renk değişimlerini, nasıl kaynadığını göreceksiniz. Şimdi ilk defa kaşıkla karıştırıyorum. Önceki adımlarda karıştırmamıştım. Gördüğünüz gibi rengi koyulaştı. Şimdi çilek tanelerimin daha fazla harap olmasını istemiyorum ve onları yan tarafa alıyorum. Bu işlem çileğin suyunun kendi kendini çekip koyulaşmasına yardımcı olacak. Evet, bütün taneleri aldıktan sonra yarım limonun suyunu sıkıyorum ve reçelin suyuna bu yarım limon suyunu ekliyorum. Hafifçe bir karıştırıyorum. Şimdi çilekleri geri alma zamanı. Yaklaşık 1-2 dakika birlikte kaynadıktan sonra çileğin altını kapatabilirim. Evet, renginin değişimini görüyorsunuz. Kıvamı böyle.
Bu taneleri yerinde, kokusu muhteşem. Tadı bence çok yeterli, şeker anlamında söylüyorum. Eritritol tabi bildiğiniz bir şeker değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Kan şekerimizi yükseltmiyor. Ama çilek yine de şeker içeriği belli bir kısım olduğu için her ne kadar serbest bir meyve olarak geçse de sınırlı sayıda tüketmenizi tavsiye ederim. Ama gerçekten denemenizi rica ediyorum. Müthiş, kolay ve çok leziz. Afiyet olsun.